Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferit. Bugün arpejlerle ilgili egzersizler yapacağız. Arpejlerle ilgili kısa bir bilgi vereceğim size. Arpejler akorların açılımlarıdır. Bas gitarda dizi şeklindedir. Aynı gam gibi böyle bir pozisyonu vardır. Mesela şimdi size Do majör yedi arpejini göstereceğim. Bu Do majör yedi arpejiydi. Bu da Do minör yedi arpeji. Burada bastığımız notalar Do majör akorunun, bak gamı demiyorum, Do majör akorunun içindeki sesler, Do minör akorunun içindeki sesler. Yürüdüğümüz ses de şöyle, Do majör arpejini gösteriyorum. Birinci ses, üçüncü ses, beşinci ses, yedinci ses. Yani bayağı bildiğiniz e, Do majör gamının içinden Do majör akorunu çaldık şu an. Do majör yedili akoru çaldık. Aynı şekilde Do minörde de birinci ses yani kök, bemol üç, beş, bemol yedi. Bu da Do minör yedi akorunun arpejiydi. Majörle minörü ayıran şey, özellik neydi? Ee, üçüncü dereceye bemol gelmesi. Bir e, triad yani üç sesten oluşan bir akora, e, akorun üçüncü derecesine bemol gelirse e, akor minör olur. Eğer üçüncü derecesinde bemol yoksa majördür. Direkt akorlar nasıl kurulur? Formülleri nedir? Bununla ilgili e, iyi bir ders yapacağım mutlaka. Şimdilik bu egzersiz olarak çalışın siz. Yani bu parmak açma egzersizi gibi düşünün ve akıcı çalmanızı da sağlar. Bunları da şöyle kullanabilirsiniz. Akorlarla ilgili internette araştırma yapın. Bir şey zaten bir sürü kanal var. Hani ben videoyu şimdi çekmedim. Çektikten sonra ondan da yardım alabilirsiniz. Akorların formüllerini ezberleyin ve ona göre bu şeyleri çalın. Ben şimdi zaten altı yedi tane size örnek göstereceğim. Onlara bakarsınız. İlk egzersizimize geçelim. Do majör yedili akorun arpejini çalacağım. Bunları şarkı içinde gitar akorlarına bakarak siz de bas gitarda arpejini çalabilirsiniz. Bu bir kalıp, size gösterdiğim kalıp. Do minör yedi akorunu çalacağım. Arpejini.
En çok duyacağınız şeylerden biri Do dominant yedi akorunun arpejini çalacağım. Do minor yedi bemol beş akoru. Do minor majör yedi akorunun arpeji. Bu akoru çok fazla görmezsiniz. Caz çalıyorsanız falan görürsünüz. Do diminish yedi. Diminish demek çift bemol yedi demek. Ee, ve işareti de e, derece işareti küçük. Santigrat veya işte. Do augmented beş majör yedi akoru arpeji. Augmented'ı artı işareti olarak görürsünüz. Veya diyez beş. Do dominant yedi sus dört akorunun arpejini çalacağız şimdi. Şimdi çalacağımız akorun adı Do majör altı. Şimdi çalacağımız akorun ismi Do minor altı. Evet arkadaşlar, diğer akorlarla ilgili ve arpejleriyle ilgili video çekeceğim. Akor kurulumu ile ilgili de video çekeceğim. Hatta armoni ile ilgili basit nota okuma, özellikle ritmik, melodik dikteler, böyle şeylerle ilgili de video çekeceğim. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, yorum yapın ve takip e, mutlaka atın. E, takip etmiyorsunuz. Herkese iyi günler.